Selamünaleyküm hacım, neredeyiz?
Ve aleykümselam. 28 Temmuz 2025 Şebinkarahisar'dayız. Fatih Camisi'nin yanındayız. Karşımızda mıhçı dükkanı var. İbrahim abimiz buranın eski esnaflarından bize bilgi verecek.
Evet İbrahim abi. Selamünaleyküm, merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz derim.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Burası Burası Şebinkarahisar'ın, Karahisar'ımızın eski tarihi çarşısı burası, burasıdır.
Sağ ol İbrahim abim.
Buradan şeye kadar, aşağı meydana kadar tarihin en eski, Şebinkarahisar'ın en eski çarşıdır, şudur. Bu kısmına gelince bak şu görmüş olduğunuz dükkan demirci dükkanıydı.
Evet.
Burası kuyumcu Rasim Usta varmış. Onun dükkanıydı.
Vay be.
Kuyumcu dükkanı, kuyumcu dükkanı.
Kuyumcu üretimi mi yapıyordu?
Evet. Burası görmüş olduğunuz gibi burası karşılıklı olduğu gibi hep demirci dükkanları.
Buralar.
Evet, tabii demirci dükkanları. Demir dükkanlarında da öküz nalı mıhı, at nalı mıhı, katır nalı, at, eşek mıhı, efendim diğer demir şeyden yapılan, demirci çeşidi yapılan kullepler vardı.
Aleykümselam.
Eski kapılar çakılan menteşe vazifesini gören kullepler yapılırdı. Kargacık değil, kargacık yapılırdı. Semer göcecüğü yapılırdı.
Evet, selam. İbrahim abi, pazarımız neresiydi? Bu Şebinkarahisar'ın pazarı neresiydi? Bu üretilen ürünler nerede tüketiliyordu? Nereye gidiyor?
Pazar, ha, malın şeyi, tüketimi de pazarlaması Ümranlı,
Zara.
Ümranlı, Zara, Hafik, ta oralardan gelirlerdi.
Evet.
Koyulhisar, Koyulhisar, Gölova, Akıncı, şimdiki
Mesudiye.
Akıncılar, Ezbider.
Gelelim bu kuzeyimize. Kuzeyimizde de Giresun Havarisi. Giresun Havarisi olduğu gibi kazalarıyla, köyleriyle Trabzon.
Trabzon.
Trabzon'a ben bizzat şeyden 74'ten bu tarafa kadar, bu tarihlere kadar devamlı Trabzon'a ton ton mal götürürdüm.
Evet. Burada bir tarih yatıyor. İpek Yolu'nun geçmişi.
İbrahim abi, senin dükkan hangisiydi?
Tonlarıyla ton ton şey yapardım.
Burada senin var mıydı?
Burada benim babamın zamanında vardı.
Evet. Geçmişteki tarihi dükkanlar, evet. Değerli dostlar.
Şuradaki dükkan.
Evet, burada bir kuyumcu mağazası geçmişin.
Çekkoruk Mustafa Usta'nın dükkanıdır. Bak şu kapekli.
Kazancıların şuradaydı herhalde.
Kazancıların dükkanı yok. Buralarda, şurada, onlarda Şensoyların dükkanı bak şurada vardı orada. Yani 63'lerden mi olacak? Daha mı evveldi?
Allah rahmet eylesin. Eski belediye başkanlarımızdan Avutmuş Mahallesi'nden kendisi Rafet Hancıoğlu vardı.
Ha, Rafet Hancıoğlu.
Allah nur içinde yatırsın. Orayı demircilere verdi, tahsis etti.
Site yaptı.
Arsa olarak bahsettiğim belediye başkanı.
He. Hancıoğlu.
Şebinkarahisar eski çarşı. Evet.